İsmim Sedat Yabalak. bin dokuz yüz seksen altı Mersin doğumluyum. Ee, polis memuruyum. Urfa'da görev yapmaktaydım. Ama yirmi sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Erzurum'dan Urfa'ya giderken Diyarbakır Lice yolunda alındım. Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar P K K'nın elindeyim. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Bizim için artık bir şey yapsınlar. Şu ana kadar bir şey yapıldığına dair hiçbir şey duymadık. Bizim için bir şeyler yapılması için üç sene boyunca bizim bir üst rütbeli komutan, vali, kaymakam ya da çok zengin birisi mi olmamız gerekiyordu? Bunu çok merak ediyorum. Muhalefetinden devlet yetkililerine, hükümete, yani başta hükümete. Ya biz burada neyiz? Senin askerin, polisin değil miyiz?